Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime oynuyoruz. Hemen başlayalım. Şöyle. Heh. Animasyon falan izlemeyelim. Hızlıca geçelim buralara. Animasyona falan gerek yok. Evet, oyunumuza başladık. Hemen şuraya şeyini yazalım. Yanlış mıymış? Bu muydu lan? Heh, buymuş. Kafadan aklım tuttu ha. Koyacağım. Playtime. Evet, bu iki el. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Buradaki kırmızı eli ilerledikçe alacağız. Onu söyleyeyim, mavi eli burada alıyoruz. Kutuları el atma. Kutuları çekme. He, ben bunları hepsini biliyorum. He, böyle adamın kafasına şey atarsak, çekersek böyle oluyormuş. Elektrik işlemi, bunu da biliyoruz. Bunu da biliyoruz. Hepsini biliyorum abi ben. Anladık, hadi aç kapağını. Playtime. Hadi anladık, aç kapağını. Aç şunun kapağını he. Ver çabuk elini. Eldiveni ver. Ver şu eldiveni. Ya, aldık. Bakın arkadaşlar. Aldık ilk eldivenimizi. Eğilelim geçelim. Atalım şuraya elimizi ve geçelim. üç. Olmadı mı lan? iki bir. Karşınızda Huggy Wuggy. It's raining Huggy. Şuraya elimizi atalım. Anahtarımızı alalım. Kapıdan geçelim. Evet. Papi ne yapıyorsun lan? Papi. Papi'nin kafasını yere vurduk. Açalım şurayı hemen. Lan atsana el. E, çek. Elektrik işlemleri. Bebek oyuncağı.
Nereye gitti lan bu? Ben bunu ben bunu götürmek istiyorum. Ama götüremiyorum. Galiba buraya evet atıyoruz. Açıldı kapı. Açıl susam açıl, açılma susam. Susam kafalı orada. Arkadaşlar bu videoya tam tamına beş like istiyorum. beş. beş like. Tamir odası mı lan burası? Bak burada bir tane bu kasetler arkadaşlar bu arada önemli değil. Al lan şunu. Heh. At şuraya. Bak bırak. Bunlardan tam üç tane kal. Oha. Alalım şuradakini de. Aldık. Şurada da bir tane var. Onu da alalım. Onu da aldık. Başka nerede var hocam? Başka nerede var lan? Nereye koydunuz lan? Allah Allah. Nerede oğlum? He. Şuradaymış lan. Al. Aç şu kapıyı. Koş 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 koş. Koş arkadaşlar koş. Şimdi Huggy şurada bize yüzünü belirtecek. Canlanmış beyinsiz kafalı. Kaçtı. İşte şimdi burada kırmızı elimize alacağız. Arkadaşlar şöyle atlayalım. Ver oğlum kırmızı elimi lan. Ver ulan. Oyun oynamak bu arada arkadaşlar şey ben bu oyunu bedavaya Poppy Playtime şey arkadaşlar bedavaya yüklemedim. Şey bunu a şey bir hileyle aldım oyunu. Yoksa oyun pahalı telefonlarda. Ben bunu hileyle aldım. Çekelim. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa bunu bilsin. Sonra abi sen nasıl aldın bu oyunu, bu oyun pahalı diye bana şikayet ediliyorsunuz. Tamam buradan çıkalım. Bir de arkadaşlar ben nasıl yapıyorum bunların bu görevleri falan nasıl bildiğimi sorarsanız şey ben bu oyunu görevlerini falan hepten biliyorum. Atsana oğlum. Şöyle mi atacağız lan?
Baş. O zaman mavi ele atacağız oraya. Gel hocam. At şu mavi eli. Ve şuradan almışız. Buraya at diyoruz. Ve basıyoruz. Açılsana lan. Heh, açıldı. Birazdan Huggy Wuggy bizi kovalamaya başlar arkadaşlar. Huggy'den kaçarız. Çok güzel olur. Evet, gidiyoruz. Şimdi oyuncaklar falan da görecek. Aynen. Biliyorum arkadaşlar oyunu. Gidiyoruz, gidiyoruz. Buradan da oyuncak düşecek. Evet. Huggy Wuggy'nin bizi kovalayacağı ana yere gelmiş bulunuyoruz. Çıkalım şuradan. Arkadaşlar bu arada şey bazı kişileriniz benim şarkı yapmamı istemiş. Yani arkadaşlar ben de şarkı yapmak istiyorum ama yani ben de yani ben şarkı markı yapamam yani. Benim ben o kadar da güzel şarkı söyleyemiyorum ki. Yani söylesem sizin için şarkı yaparım da yani yapamıyorum, yapamıyorum. Herkes diyor abi şarkı yap, abi şarkı yap, abi şarkı yap. Sizdeki bu şarkı sevdası nedir ya? Allahu Ekber. Allah'ım ya Rabbim ya. Yürü. Heh. Aşağı asıldık ya. Astılar bizi aşağı. <clears throat> Neyse. <clears throat> Arkadaşlar eğer bunu oynamak isterseniz e, bunu Roblox'tan oynayabilirsiniz Roblox'tan. Roblox'ta da çünkü bunu oyn oynayabiliyorsunuz. Çekelim şunu. Eğer oynamak istiyorsanız Roblox'tan oynayabilirsiniz. Size öneriyorum. Çok güzel bir oyundur bu. Atlıyorum aşağı. Aşağı düşünce de karakter iki saniye iki saat yavaş yürüyor. Çalış. Heh. Şunları açalım. Şunları açıyoruz. Win win win. Herkes için.
Şimdi bunlar bu oyuncağı birleştirecek, tarayacak, boyayacak, bir şeyler yapacak işte. Onlar oyuncağı yapınca bir oyuncağı buradan alacağız arkadaşlar. Ve Huggy'yi çağırdığımız yer burası. Oyuncağı buraya koyarak bu kapıyı açacağız ve karanlık bir odaya doğru giderek Huggy'yi çağıracağız. Huggy'yi bakalım ne yapacak? Ölecek miyiz? Bitirebilecek miyiz? Onu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada şey, oyunu hiç bilmeyenler varsa açık, yani bu Poppy'yi zaman göreceğimizi soruyorsanız oyunun sonunda görüyoruz. Oyunun en sonlarında Poppy'yi göreceğiz. Var, oyunu bilmeyenler varsa böyle söyleyeyim dedim. Hocam yapamadınız mı hoca? He? Arkadaşlar bu ne oğlum? Böyle göz mü olur? Antenleri var. Bir de arkadaşlar şey, oyuna yeni girenler için söylüyorum. Oynayanlar varsa diye. Bu bu sizi gözüyle takip ediyor. Yani bu sizin gözü gözüyle takip ettiğini görürseniz korkmayın yani. O zaten sizi gözüyle takip ediyor. Gözü kapalıyken bile. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı koyuyoruz. Ve işimiz bitecek şimdi. Arkadaşlar hazır mıyız? Çağırıyoruz. Ağzına sıçayım. Koş koş koş. Geliyor manyak. Manyak geliyor. Havalandırmaya nasıl girdin lan sen? Geliyor. Run. Arkama bakmadan koşacağım.
Oh. Kurtulduk Huggy'den. Oy, ne zordu lan. Çok zorlandım biliyor musunuz arkadaşlar? Orada Huggy'den kaçma olayı aslında şey çok zor. Ben şey hangi yollardan gideceğimizi bildiğim için o yüzden ben yapabildim. Yoksa o, o yeri herkes yapamıyor. Çünkü o yer çok ama çok zor. Gidiyoruz. Poppy'yi göreceğiz şimdi arkadaşlar. Chucky mi desek lan? <laughs> Tamam neyse. Abi çok şirin lan bu. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abi oyunun bitişini bile koymuşlar. Yok artık.